Esma ve Yusuf'un Ramazan maceraları, paylaşmanın ve iyiliğin gücü. Ramazan yaklaşırken Esma ve Yusuf'un evinde heyecan doruktaydı. Annelerinin yanına koştular. Çünkü Ramazan ayının yaklaşmakta olduğunu duymuşlardı ve bu ayın neden bu kadar özel olduğunu merak ediyorlardı. Esma heyecanla sordu.
Anne, Ramazan ayı neden bu kadar önemli? Neden herkes Ramazan ayı geldiğinde bu kadar çok seviniyor?
Annesi gülümsedi ve çocuklarını yanına çağırdı. Ramazan bizim için çok özel bir ay. Çünkü bu ayda Allah bizden sabırlı olmamızı, oruç tutmamızı ve daha fazla iyilik yapmamızı istiyor, dedi. Anneleri onlara Ramazan ayının ne kadar özel olduğunu anlatırken bu ayın sabır, yardımlaşma ve iyiliklerle dolu olduğunu açıkladı. Bu Ramazan'la birlikte harika maceralar yaşayacağız ve her gün özel bir hediye kutusu sizleri bekleyecek, dedi. Esma ve Yusuf bunu duyunca çok heyecanlanmıştı. Ramazan'ın ilk günü gelmişti. Esma ve Yusuf oruç tutmaya kararlıydı. Ailece gece kalkıp sahurlarını yaptılar. Anneleri, "Oruç sadece aç kalmak değil, kötü huylarımızdan da uzak durmaktır," dedi. Esma düşündü.
Bugün Yusuf'la tartışmayacağım,
dedi. Yusuf da,
Ben de oyuncaklarımı seninle paylaşacağım,
diyerek söz verdi. İkindi vakti geldiğinde anneleri Esma ve Yusuf'u yanına çağırdı. "Haydi yardımlaşma vakti," dedi. Hep birlikte evde oyuncaklardan bazılarını ayıkladılar ve ihtiyaç sahibi çocuklar için bir kutu hazırladılar. Yusuf,
Bunlar benim en sevdiğim oyuncaklardı ama artık başka çocuklar bunları sevecek ve onlar da mutlu olacaklar,
dedi. Esma ve Yusuf da kendilerini çok mutlu hissetmişlerdi. Akşam ailece iftar vaktinde masaya oturduklarında Esma ve Yusuf oruçlarını ilk kez tamamlamış olmanın gururunu yaşadılar. Anneleri, "Bugün çok iyi iş başardınız. Haydi hediye kutusunu açalım," dedi. Kutunun içinde iki güzel hediye vardı. Esma için rengarenk bir hikaye kitabı, Yusuf içinse bir yapboz. Birkaç gün sonra Esma ve Yusuf anneleriyle camiye gittiler. "Bu gece teravih namazı kılacağız," dedi anneleri. Camide çok kişi bir aradaydı ve her yer dua sesleriyle doluydu. Esma,
"Burası çok huzurlu bir yer,"
dedi. Yusuf ise namaz kılanları dikkatle izledi ve ellerini dua için açtı.
Allah'ım, hepimizi mutlu et,
diye duasını yaptı. Esma ve Yusuf Ramazan'ın ne kadar özel bir ay olduğunu öğrenmeye çalışırken anneleri onlara önemli bir gerçeği anlattı. Ramazan sadece oruç tuttuğumuz bir ay değil, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı bir aydır. Esma'nın gözleri büyüdü.
Kur'an-ı Kerim mi? O ne zaman geldi anne?
Diye sordu. Anneleri bir minder getirip onların yanlarına oturdu. Evet, dedi. Kur'an, Allah'ın sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed'e göndermiş olduğu kutsal bir kitaptır. İnsanlara doğru yolu göstermek, iyilikle nasıl yaşayacağını öğretmek için indirilmiştir. İlk ayetler Ramazan ayında Cebrail adında bir melek tarafından peygamberimize gönderildi. İşte bu yüzden Ramazan ayı çok kıymetlidir. Ramazan'ın ortasında Esma ve Yusuf annelerinin yardımıyla Kur'an okumayı öğrenmeye başladılar. Her akşam bir sure ezberlemeye çalışıyorlardı. Esma,
Fatiha suresini ezberledim.
Diye sevinçle haykırdı. Yusuf da
Ben de Kevser suresini ezberledim.
Diyerek gülümsedi ve annesine sarıldı. Bir akşam anneleri onlara, "Haydi bu gece komşularımıza bir iyilik yapalım," dedi. Hep birlikte iftarlık yemekler hazırladılar. Yusuf,
Komşumuz Ayşe teyze kesin çok sevinecek.
Dedi. Yemekleri komşularına bıraktıklarında herkes çok mutlu oldu. Ramazan'ın son günleri yaklaştığında Esma ve Yusuf bu özel ayın bitmesini istemiyordu.
Ramazan'ın her günü çok özel ve güzeldi,
Dedi Esma. Yusuf ise,
Ama bayram da çok eğlenceli olacak,
diye karşılık verdi. Bayram sabahı Esma ve Yusuf erkenden uyandılar. Yeni elbiselerini giyip aileleriyle bayram namazına gittiler. Camideki şenlik havası her ikisini de çok mutlu etmişti. Namazdan sonra
Bayramınız mübarek olsun.
Diyerek herkesle bayramlaşıp selam verdiler. Eve döndüklerinde anneleri yine bir kutu çıkardı. "Bu kutu Ramazan'ın son sürprizi," dedi. Kutunun içinde şekerlemeler, oyuncaklar ve renkli kitaplar vardı. Esma ve Yusuf çok mutlu oldular.
Bu bayram hayatımızın en güzel bayramı,
Dediler. Esma ve Yusuf Ramazan boyunca paylaşmayı, sabrı ve yardımlaşmayı öğrendiler. Şeker dağıtıp arkadaşlarına hediyeler verdiler. Daha fazla iyilik yaptılar. Aileleriyle bu değerleri konuşup Ramazan'ın ruhunu hep yaşama kararı aldılar. Sonunda her Ramazan'ı böyle güzel geçirmek için birbirlerine söz verdiler.